İbrahim Tatlıses'ten İdo'ya duygusal destek. Son dönemde kızı Dilan Çıtak ile yaşadığı anlaşmazlıklarla gündeme gelen ünlü sanatçı, bu kez oğlu İdo Tatlıses için yaptığı paylaşım ile dikkat çekti. İdo'nun yeni şarkısı You Know Me'yi Instagram'da paylaşan Tatlıses, "İdocan, sen bir yana dünya bir yana, baban hep yanında" mesajını yazdı. 7 çocuk ve 11 torun sahibi sanatçı, evlatlarıyla yaşadığı sorunlar yerine oğluna verdiği destekle konuşuluyor.
ABD başkanlık seçimleri sonrası Tesla hisseleri büyük bir sıçrama yaptı. Seçim öncesinde yıl içinde %2'yi aşan bir düşüş yaşayan hisseler, seçimden sonra %73 değer kazandı. Şirketin piyasa değeri 572 milyar dolar artarak yaklaşık 1,5 trilyon dolara ulaştı. Bu yükselişte Elon Musk'ın seçim kampanyası sürecinde Donald Trump'ı güçlü şekilde desteklemesi ve yönetimle yakın ilişkiler kurmasının etkisi büyük oldu. Musk'ın bu hamlesi yatırımcılar tarafından siyasi bir ustalık olarak değerlendirildi. Uzmanlara göre Tesla'nın 600 milyara varan piyasa değeri elektrikli araç ve enerji işlerinden, kalan kısmı ise geleceğe dair projelerden kaynaklanıyor.
Kızılcık Şerbeti dizisinin 81. bölümüne Pembe'nin Görkem'e attığı tokat damgasını vurdu. Show TV'de yayınlanan ve 3. sezonuyla ekranlarda olan dizi 20 Aralık'taki bölümüyle yine gündem yarattı. Ömer'in bulduğu Hale'nin itirafları Pembe'yi çileden çıkardı. Hale, "Mustafa ve Nilay'ın arasını bozmam için Pembe Hanım'ın beni tuttuğunu Görkem istedi" dedi. Bu sözler sonrası Görkem'i evden kovan Pembe sert tavrıyla dikkat çekti. Sosyal medyada olay olan sahneye Özge Özacar'dan duygusal bir mesaj geldi. "Senin vurduğun yerde gül biter. Seninle oynamak büyük bir şans."
Kızılcık Şerbeti'nde ayrılık rüzgarları esmeye devam ediyor. Show TV'de cuma akşamları yayınlanan yapımda Görkem karakterini canlandıran Özge Özacar ekibe veda etmeye hazırlanıyor. Birsen Altuntaş'ın haberine göre dizide büyük bir felaket yaşanacak ve entrikalarıyla dikkat çeken Görkem'in ayrılığı gelişi kadar olaylı bir şekilde gerçekleşecek. Bir iddiaya göre vedanın fragmanda görünen yangınla ilgisi olabilir. Heyecanla bekliyoruz.
Günceli ve gündemi Elit Magazin'den takip etmek için lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Tekrar görüşmek üzere, aşk, sağlık ve bol kazançlı günler.